Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kafa ve selamun ala ibadihillezine istafa ve ba'd. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Hayırlı hafta sonları, tatilleri. Bize tatil yok da. Şimdi vaktiyle İstanbul'da bir nahiv bilgini Avrupa yakasından Asya yakasına geçmek için bir kayık kiralamış. Nahiv biliyorsunuz Arapça ilmiyle ilgili bir kavram. Yani Arapça kavramların, kelimelerin ilmini konu alan, özellikle de harekeleme hususunda bilgi içeren bir ilim dalı, nahiv ilmi. Bu gramer bilgini olan adam işte gemiye binmiş, sandala binmiş, kiraladığı sandala binmiş, yerine gururla oturmuş ve beni karşı tarafa geçir demiş. O kayıkçı da zavallı adam mütevazi, parasını kazanmanın ve misafirini sağ ve salim karşı tarafa geçirmenin telaşıyla küreklerine asılmış. Denizin ortasına kadar gittiklerinde orada bu nahiv bilgini demiş ki kayıkçıya, evladım sen nahiv ilmini bilir misin? O da efendim bilmiyorum, ben cahil bir insanım. İşim gücüm sadece insanları karşı tarafa geçirmek, kayıkta kürek çekmek. Dolayısıyla bilmiyorum demiş. Peki fıkıh ilmini bilir misin? Fıkıh da bilmem. Siyer bilir misin? Onu da bilmem. İşte Beyazıt-ı Bistami'yi duydun mu? Bilmem. Fatih Sultan'ı duydun mu? Bilmem. Ne soruyorsa hiçbir şey bilmem diyor. Öyle deyince Nahiv bilgini diyor ki, evladım senin ömrün yarısı boşa geçmiş. Olabilir insanlık hali dünyada yaşarken ne bileyim işine gücüne daha çok zaman ayırdığı için öğrenmemiş, öğrenememiş veya o kapasitede olmamış olabilir ama tabii ki o insanı rencide etmek doğru değil. Senin ömrün yarısı boşa gitmiş deyince tabii alınıyor kayıkçı bu sözden. Biraz daha ilerliyorlar ve karşı tarafa geçmeden önce bir rüzgar çıkıyor.
Rüzgar kayığı sallamaya başlıyor. Bayağı da şiddetli olduğu için ülkemizin bazı yerlerinde de bu hafta sonu şiddetli rüzgarın olacağı söyleniyor. Kayık alabora oldu olmak üzere. Sallanıyor, devrildi, devrilmek üzere ve kayıkçı da işte kayığının devrilmemesi için azami gayreti gösterirken bakıyor ki olacak değil bu iş. Devrileceğiz. Rüzgar bizi yatıracak. Diyor ki geriye dönüp bu sefer o nahiv bilginine kayıkçı, hocam diyor, sen yüzme biliyor musun? Bakıyor ki kayığın devrilmekten başka bu saatten sonra çaresi yok. Devrilince de yüzerek ancak canımızı kurtaracağız ve onun için soruyor nahiv bilginine. Hocam sen yüzme biliyor musun? Tabi o saate kadar da o nahiv bilgini de korkuyor rüzgarın o şiddetli sarsıntısından. Evladım yüzme bilmiyorum diyor nahiv bilgini. Öyle deyince tabi ister istemez kayıkçı taşı gediğine oturtuyor ve karşılığını veriyor. Diyor ki hocam, sarf nahiv ilmi bildiğiniz kadar biraz da yüzme bilseydiniz şu anda da sizin ömrünüzün hepsi boşa geçecek. O ona dedi ya ömrün yarısı boşa geçmiş diye. Bu da bu sefer senin ömrün de tamamı boşa geçecek. Yani öleceksin biraz sonra. Kayık devrilip yüzme bilmiyorsan ne olacak? Öleceksin. Dolayısıyla senin de ömrünün tamamı boşa geçecek demiş. Hem onun cevabını vermiş hem de bu kıssada bizlere dersler, hisseler sunmuşlar. Şimdi olay böyle yani kıssa. Bu kıssada iki ders görüyoruz, iki sonuç görüyoruz. Birincisi cahillik, bilmemezlik yani ilim. İkincisi de kibir, gurur, kendini böyle bir yerlerde görme meselesi, böbürlenme hususu. Bu iki hususu bu kıssa bizlere hisse sunarak anlatılıyor. Birincisi işte ilim hususu. İlim Peygamber Efendimizin ifadesiyle Çin'de de olsa git al buyurmuş. Ve ilmin de küçüğü büyüğü olmaz. Ne öğrenebiliyorsan öğren. Hatta bir hadis-i şerifinde size ne lazım olursa sadece onu değil. Yani ilim öğreniniz, o ilim sana lazım olmasa bile öğreniniz buyurmuş Peygamber Efendimiz. O ilim sana lazım olmasa bile gün gelir lazım olabilir.
Bir başka hadis-i şerifinde hani gece sabaha kadar ibadet etmekten bir saat ilim öğrenmek daha sevaptır buyurmuş. Bunun gibi çok hadis-i şerifleri var Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ama Yüce Allah bu ilmin önemini bildirmek için Zümer suresinin 9. ayet-i kerimesinde çok güzel bizlere misal vermiş. Ve orada buyurmuş ki Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ayetin başı da var aslında. Ben sadece ilim ile ikinci kısmını aldım ama ayetin başı yukarıdan başlıyor. Emmen huve qanitun ânâ'el leyli saciden ve qâimen yahzerul âhirete ve yercu rahmete rabbih diye başlıyor. Oradan isterseniz alalım. Emmen huve hiçbir qanitun diyor ki Yüce Allah bir olur mu? Emmen huve qanitun ânâ'el leyli gece saatlerinde emmen huve qanitun ânâ'el leyli saciden ve qâimen ve ayakta durarak, gece saatlerinde kalkarak secde eden ve ayakta durarak ibadet eden bir kişi. Ve yercûne rahmete Rabbi ve Rabbinin rahmetini uman. Bu kişi hiç o inkar eden kişi gibi olur mu diyor Yüce Allah önce. Birisi inkar etmiş Allah-u Teala'yı, ahireti, o hiç umurunda değil ibadet etmek. Ama öbürü de diyor ki Yüce Allah gece saatlerinde kalkmış, herkesin uyuduğu o saatlerde kalkmış, ayakta Allahu Teala'ya ibadet ediyor, zikrediyor ve rahmetini umuyor Allahu Teala'nın. Bu kişiyle işte Allah inkar eden kişi bir olur mu diyor önce. Önce ibadet hususuna değiniyor Zümer suresinin 9. ayetinde Yüce Allah. Sonra o ilim hususuna, bu gece saatlerinde kalkıp ibadet edenin o ibadet yapmasını sağlayan unsura dikkat çekerek onun ilim olduğunu söylüyor. Yani onun Allah'tan rahmetini umması, gece saatlerinde kalkarak Allah'a ibadet etmesi, Allah'tan korkması ilmi sayesinde o mertebeye ulaşmıştır. Cahil olan kişi bilemez bu mevzuları diyerek ayetin ikinci bölümünde ilme dikkat çekerek şöyle buyuruyor. Kul de ki bu sefer yine ey peygamberim, hel bir olur mu yestevillezine şu kişiler ya'lemune bilenlerle vellezine la ya'lemun bilmeyenler.
Burada da bu sefer Yüce Allah o ibadet edenle etmeyeni sunduktan sonra hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor. Soruyor bize şimdi. O kıssayı düşünün. Bilenle bilmeyenin bir olmadığı ayet-i kerimesinde göz önünde bulundurarak o sandalın veya teknenin devrildiğini düşünün. Ha, kıssanın o bölümünü artık bilmiyoruz, devrildi mi devrilmedi mi, ama o kıssa o kadar. Devrildiyse eğer, o nahiv bilgini yüzme bilmiyorsa eğer ne oldu? Öldü. Ha, belki şehit oldu, o ayrı mevzu ama ilim veya bilgi olduğu zaman canını, malını, dünyanı, ahiretini kurtarırsın mesajı var. İşte ey peygamberim de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye bize sorarak bunu anlamamızı istiyor. Bil diyor. O yüzden hani biz çocuklarımızı ta ana sınıfından tutar ta üniversite son, hatta ihtisas, iktisat, ne bileyim doktora, tez, yani devam eder. Niye? Bilsin diye. Dünyasını, ahiretini kurtarsın diye. İlim. Ne olursa olsun bilmek lazım. Her ilmi bilmek lazım. Müslüman sadece Kur'an'ı bilmesi yetmez, dini bilmesi yetmez. Her şeyi bilsin. Bak işte dünya 200 yıl önce uzaya çıkmış. Biz daha 200 yıl sonra yeni bir astronot gönderiyoruz uzaya. Ya biz bu kadar mı geri kalmış millet idik ya? Bizim zamanında Osmanlı döneminde dünyanın en güzel, en bilgili filozoflarımız vardı. Ne oldu da bunlar durdular 200 yılda? Onlar uzaya çıktılar, biz daha yeni bir astronot gönderiyoruz gökyüzüne. Bir tane astronot o da. Onun şeyi de, uydu aracı da yine Amerika'nın. Ya biz gerizekalı mıyız Türk milleti olarak, Müslüman olarak? Yoksa dinimiz mi engel buna? Öğrenmeyin, araştırmayın mı diyor? Yok. Bak diyor ki Yüce Allah bil diyor. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bunu 1445 sene önce Yüce Rabbimiz bildirmiş Müslümanlara. Her şeyi bileceğiz. Her şeyi okuyacağız, öğreneceğiz, öğreteceğiz. Astronot da olacak bizim evlatlarımız, arkeoloji uzmanı da olacak, bütün ilim dallarını bilecek. Yüce Allah ilmi açık bırakmış. Her şeyi öğrenin buyurmuş. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Sorarım ben size diyor Yüce Allah. O yüzden inşallah umarız, inşallah dileğimiz odur ki en kısa sürede adamı, o Alper Gezer Avcı'yı ilk insan olarak, Türk insanı, bilim insanı olarak gönderdiğimiz gibi ilk olamadık madem, en kısa sürede o uzay aracında yapıp göndermek. Niye bizim kendi uzay aracımız olmasın orada? Niye gitmesin? Evet, öğrenmek, bilmek Allah'ımızın emri. İşte Yüce Allah burada soruyor, bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? وَالَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُ اِنَّمَا يَتَذَكَّرُ muhakkak ki düşünürler ulul elbab, akıl sahipleri.
Akıl sahipleri düşünürler. Şimdi düşünüyoruz akıl sahibi olarak. Ya biz niye muhtacız onun uzay aracına? Biz niye muhtacız onun tankına, tüfeğine? Biz niye muhtacız onun hava savunmasına? Allah ona da akıl vermiş, bize de akıl vermiş. Niye o ilerlemiş de biz olduğumuz yerde saymışız 100 senedir? Niye saymışız? Ya bir Müslüman olarak bu içimizi kemiriyor yani. Niye ya, niye? Biz zamanında dünyanın süper ülkesiydik, milletiydik Türk milleti olarak. Her hususta öndeydik. Onlar bize muhtaçtılar. Bu gerçekten böyle akıl almaz bir durum. İnsanın kabul etmeyeceği bir durum. Ama hamdolsun ki en azından yine bir tane uzaya adam gönderebildik. <laughs> Bir tane adamımız gidip oraları keşfedecek, bize doğru bilgi sunacak. İnşallah öyle dua ediyoruz. Evet, şimdi demek ki bu kıssadaki birinci hisse ilim mevzusu. İlim Çin'de de olsa alacağız. Nerede olursa olsun alacağız. İster bize yarasın, ister yaramasın öğreneceğiz. Öğreteceğiz. Yani benim çocuğum sadece imam olsun, müftü olsun, benim çocuğum sadece öğretmen olsun değil. Benim çocuğum ne kadar ilim dalı varsa hepsinden olsun. Her şeyi öğreteceğiz. Her şeyi hangisi kapasitesi, hangisine uygunsa o tarafa yönlendireceğiz onu. Yani batıya bırakmayacağız esas insana lazım olan ilim dallarını. Maalesef onlar kapmışlar. Şimdi bu kıssada birincisi bu ilim. İkincisi de işte gurur ve kibir meselesini gördük o kıssada. Kibirinden, gururundan büyüklük tasladı. Ben bilgiliyim dedi kayıkçıya. İşte ben kültürlüyüm, benim bilgim senden yüksek diye böbürlendi böyle. Onu gördük. Oysa ki kibir, gurur bunlar Müslümanda asla bulunmayan bir durumdur. Bu hususu da Yüce Rabbimiz çünkü ayet-i kerimesinde bizlere bildirmiştir. Buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tusair haddeke linnâsi ve la temşi fil erdi meraha. Burada ve la tusair diyor ki Yüce Allah yüzünü çevirme. Haddeke yüzünü çevirme diyor. Linnâsi insanlardan. Ve la temşi meraha ve la temşi fil erdi meraha, yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. Yüzünü, yönünü kendini bir şey zannederek bazılarından çevirme. İşte o kayda değer değildir. O işte benim ayarımda değildir. Yani böyle küçük görerek insanlardan yüzünü çevirme kim olursa olsun.
Ve yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. Niye? O toprağa bastığın toprağın altına gireceksin sen ya. Bugün o toprağın üstüne basıyorsun ama o toprak senin üstüne çıkacak. Sen niye böbürleniyorsun? Kimsin ki? Yeryüzüne ne kadar büyük gördüğümüz Allah'tan büyük kimse yok. İnsanlar gelmiş hepsi o toprağın altındalar. Niye böbürleniyorsun? İşte Yüce Allah burada böbürlenmeyi, kibirlenmemeyi, büyüklük taslamamayı emrediyor. Diyor ki insanlardan yüzünü böbürlenerek, kibirlenerek çevirme ve yeryüzünde de kendini gururlanarak böyle bir şey zannederek yürüme diyor. Bu yeryüzü Allah'ın, kainat Allah'ın, sen de Allah'ın kulusun. Allah'tan başka ulvi, yüce bir makam yok. Sen bir kulsun, acizliğini bil. İnnallâhe, niye ya Rabbi böyle olmayalım? Muhakkak ki Allahu Teala la yuhibbu, sevmez, kulle muhtalin fahur. Kendini beğenen ve böbürlenen kimseleri sevmez. Şimdi biz kendimizi bir şey zannedebiliriz. Ne bileyim alim, ulema, doktor, profesör, bir kaymakam, bir vali, bir cumhurbaşkanı bir şey zannedebiliriz. Eğer kendimizi böyle böbürlenerek, kibirlenerek onlardan üstün görüyorsak Allah bizi sevmiyor. Hangi makamda olursan ol. Yani bugün o doğu tarafında bir imam iddia o hutbede dün biliyorsunuz şehitler ile ilgili hutbe okuduk. O şehitler ile ilgili bölümü okumadığı iddia edildiği için bir kaymakam tutmuş imamı dövmüş. Hem de bu mikrofon şeyinden, ayağıyla. Mikrofon ayağı var ya onunla. Ya sen kimsin ki bir imamı dövüyorsun? Kendini ne zannediyorsun sen? Adamın eğer bir suçu varsa, bir yanlışı varsa hukuki işlem başlatırsın ve onun ceza gerekiyorsa ceza verirsin. Sopa ne demek ya? Dövmek ne demek ya? Böyle bir saçmalık olur mu? Maalesef böyle kendini böbürlenen, kibirlenen, bir şey zanneden insanlar çok. Allah'ımız böyle insanları şerrinden korusun. Bizleri de böyle olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun.
Buradan ses gelmiyor.
El Fatiha.